Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten bu videoma sizden gerekli destekleri bekliyorum. Bakın burada söylediklerim bir yatırım tavsiyesi adı altında olmadığını, bir yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece bir eğitim videosu olduğunu lütfen unutmayın. Bakın Shibcoin'de ben sizlere ne demiştim? Özellikle şu bakın bu seviyeye geldiği zaman bakın o yeşil bu büyük bir alış baskısı geldiğinde yeşillenme gerçekten had safhada olduğunda size demiştim ki bakın yükseliş yönünde lütfen dikkat edin. Bu yükseliş tekrardan kendini düşüşe bırakabil-, bırakma ihtimali var diye ben videomda belirtmiştim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bakın sizlere şunu zaten şunun adı altında söylemiştim. Yükselişe direkt aldanıp da bakın belli seviyelere, desteklere lütfen dikkat edin. Yükselişe direkt aldanıp da tepe noktadan alıp da içeride kalmanızı kesinlikle istemiyorum diye belirtmiştim. Peki ne oldu? Bakın yatay çizgimizi alalım o noktadan. Bakın ne oldu? O noktadan bir düşüş geldi mi? Evet geldi. E şimdi ne oldu? Tamam, çok baktığımda evet, şimdi o yükselişe aldanıp da o yükselişte alanlar e şimdi içeride kalmış oldu. Şu anda bakın tekrardan kendini toparlıyor. Çünkü zaten özellikle baktığım zaman şöyle yatay çizgimizi alalım. Baktığım zaman zaten düştüğü seviyeler gerçekten yani, e, şu anda biraz yükseliş var. Umarım yerini tekrardan, e, bırakacağını düşünüyor muyum? Yerini tekrardan düşüşe bırakmaz diye düşünüyorum. Zaten bir yatay düşüşte normalde düşüş trendini kırmıştı ama tekrardan düşüş trendine doğru kendini bırakıyor. Zaten şu anda yeterli kadar da bir alıcı satıcının olmadığını söylemekte fayda var. Şimdi şu an zaten, e, artık sıfır nokta önündeki sıfırları görmüyoruz. Direkt altı yüz altmış yedi dolar diyeyim sizlere. Şimdi baktığım zaman bakın şu an, e, yüzde yedi bir yükseliş var. Zaten şöyle tahminimce bu seviyelere zaten evet baktığım zaman sizlere hedefler ve destekler belirleyeceğim. Bakın öncelikle sizin dikkat etmeniz gereken noktalardan biri şu. Bakın özellikle bu noktaya, yani sıfır nokta dediğim gibi sıfırları atıyorum, beş yüz yirmi dokuz seviyesinin üzerinde kalması gerektiğini sizlere söylemek istiyorum. Bunun altında bir düşüş gelirse düşüş trendini iyice desteklemiş ve düşüş trendini tamamen kanıtlamış olacak. Eğer yeterli seviyede güzel bir alıcı baskısı gelebilirse Bakın gelebilirse daha sonra kendini eğer bakın düşüş yani yükselişi senaryomuzu çizelim. sıfır yetmiş, bakın sıfır yetmişin üzerine atabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasındaki senaryo eğer yükseliş tekrardan devam ederse sıfır direkt yetmişten sıfır nokta sekiz yüz elli, evet sıfır nokta sekiz yüz elli, özellikle bakın şu seviyeleri, özellikle bakın bu seviyeleri rahatlıkla gelebileceği yönünde düşüncem var. Tabii ki sıfır nokta dokuz yüz dolar seviyesine ulaşması zaten şöyle yaptığımız zaman, e, tahminimce ulaşma ihtimali ve en yüksek hedefimiz de zaten rahatlıkla şöyle sıfır nokta artık önündeki bir tane sıfır atıp kendisini gördüğünüz gibi bu seviyeyi bırakması yönünde düşüncelerim var. Tabii ki bunu, e, baktığım zaman nerede bekliyorum? E, en yüksek seviyede, yani benim en yüksek hedefimde sıfır nokta artık önündeki sıfırı atıp bir rakamını koymasını, e, aslında benim en yüksek belirlediğim seviyem. Tabii ki bu seviyelere gelmesi zaman alacaktır. Zaten Bitcoin'in şu an düşüşüyle beraber hiç istenilmediği şekilde baktığımda zaten bu düşüşle beraber şu anda, e, şöyle söyleyeyim, kendisini aşağı yönde bırakmıştı. Şöyle bakın, şöyle bir yatay çizgimizi de alalım. Kendisini aşağı yönde bırakmıştı. Tabii ki, e, sizlere şunu da belirtmekte fayda var. E, eğer yükseliş senaryosu gelmesi için bir boğa rallisi, gerekli alıcının gerekli bir yatırımcıya ihtiyacımız ve gerekli seviyenin üzerinde verdiğim kademelere tek tek üzerinde kapanışları görmemiz gerekiyor. Şayet tek tek üzerinde kapanışlar söz konusu olmazsa bu senaryo geçerli olmaz. Hatta dediğim gibi sıfır nokta sıfırları görmüyoruz. beş yüz yirmi sekiz doların da altına kendisini bırakır. İyice aslında düşüş trendini desteklemiş olur diye sizlere belirtmek istiyorum. Yani dikkat etmeniz gereken bu kademeleri tek tek kırıp gerekli şekilde destekler, gerekli şekilde alıcı desteği geliyor mu? Lütfen ona dikkat edin. Şimdilik shib coin hakkında diyeceklerim bunlar. Zarar etmenizi kesinlikle istemiyorum. Siz değerli yatırımcılar için bol kazançlı günler diliyorum.